Bana Nejat Bey.
Tamam abi. Sendeyim.
Hande ile köprüleri attım.
Oyun oynadığımızı öğrendi yani.
Her şeyi söyledim yüzüne.
İyi yapmışsın, eyvallah.
Ama beklediğim gibi bir tepki vermedi.
Çirkinleşti mi yine?
Daha çok işin doğrusunu yapmaya çalışıyormuş gibiydi.
Samimiyetine inanıyor muyuz?
İnanmak için çok ciddi bir sebebim var.
Hadi bakalım neymiş?
Şirketin gizli ortağını söyledi. O da yeni öğrenmiş.
Şirketin gizli ortağı. Kimmiş?
Rezzan Kaya.
Aylin'in annesi.
Evet.
Nasıl ya?
Hande, Aylin'in annesiyle ilgili yalan söylediğini anlattı. Yıllardır görüşmüyorduk demiş.
Ben de öyle biliyordum, görüşmüyorlardı.
Hepsi palavra.
Bir insan niye böyle yalan söyler ki?
Dur oğlum, o da bilmiyorum da. Esas annesiyle görüşüyor olmasına rağmen boşandığını ve Kayra'nın velayetini aldığını söylememiş.
Benim bu kadınla acilen konuşmam lazım Serkan.
Bence de. Bu da Hande'nin son kıyağı, kadının numarası. Oğlum önce bir evlenseydi sonra arardın ya.
Efendim?
Rezan Hanım merhaba. Nejat Yılmaz ben.
Nejat?
Evet benim. Eğer müsaitseniz yarın sizinle görüşmek istiyorum yüz yüze.
Konu neydi Nejat Bey?
Konu Aylin.
Yarın müsait değilim ama yarım saat içinde buluşabiliriz.
Tamam. Evet biliyorum orayı. Tamam o zaman yarım saat sonra oradayım. İyi günler. Rezan Kaya'yla görüşmeye gidiyorum. Hayri! Hayri benim acil bir işim çıktı. Sen şimdi git Aylin'den Kayra'yı al bir şekilde bir bahane uydur. Orada görüşürüz tamam mı?
Hayırdır Nejat Bey?
Göreceğiz bakalım. Hadi çıkalım.
Biraz daha mı kabartsaydım acaba?
Bir şey diyeceğim. Güzel oldun ha.
Maşallah kuzuma benim.
Ablam, ağlıyor musun sen?
Ay yok yok. Sinirden işte sinirden.
Allah Allah.
Ay öyle olur ya şimdi çok sinirlenince insan böyle gözü yaşarır ya hani öyle bir şey.
Öyle öyle.
Hı. Ya biz ne yapıyoruz ya?
İşte Nejat'la yüzleşeceksin.
Ama yani ne gerek var ki bu kadar süslendik ettik. Hayır zaten beni gaza getirdiniz. Benim sinirim falan geçti. Nejat öyle bir şey yapmaz yani.
Ay Suna saçmalama ya. O kadar hazırlandık, gaza geldik, gidiyoruz dedik hadi. Ay bak gücenirim vallahi ha.
Gücenir misin?
Ay Suna, bana bak çıldırtma beni. Boşuna mı yaptım bu kadar makyajı, saçı başı? Şöyle bir yeniden öfkelen bakayım sen. Ne yaptığını hatırla.
İyi tamam.
Hı. Şimdi geriye kaldı kıyafet.
Aa ona da gerek yok artık. Mont giyerim zaten kafam iş görür yani. Aynı etki verir çıkarmam hiç.
Aşkım delirtme bizi olur mu? Hadi gel şurada içeri gideceğiz gel.
Ya niye burada kıyafetleri?
Allah Allah. Nereden çıkardın buradan elbise giyeceğini? Başka bir elbise var, onu giyeceksin.
Niye ya?
Ay hadi konuşma ya gel.
Allah.
Tamam. Al şunu. Hı. Hı.
Bu ne?
Neye benziyor aşkım?
Gelinlik mi bu?
Aferin.
Ha? Benim mi?
Yok anneannemin. <laughs> Hadi giy ya, ne duruyorsun?
Ay ben inanamıyorum ya. Hepsi numaraydı o zaman değil mi? Siz bayağı beni götürüp evlendireceksiniz.
Aynen öyle yapacağız aşkım.
Ya. Nejat ayarladı her şeyi.
Nejat ayarladı her şeyi.
O zaman gizli gizli görüştüğümüzü de biliyordunuz.
Herhalde Suna biliyorduk. Bizden saklamanın intikamını da böyle aldık.
Evet.
Peki ne zaman evleneceğim bari onu söyleyin.
3 saatin falan vardı en son bakayım. Evet.
Ama mekanı söyleyemeyiz, sürpriz.
Ay ben ağlasam mı gülsem mi bilemedim. Bir acayip bir şeyler hissediyorum şu an.
Sakın ağlamıyorsun şu an, sakın ağlama. Evlen sonra ağlarsın. Vallahi o kadar makyaj yaptım, yenisini yapamam.
Tamam.
<laughs> Hadi ya lak lak etmeyelim. Giy şunu. Hah kapat sen de. Topla bakayım arkadaş saçlarını şuraya. Ha.
Ay çok yakışacak ya.
Hayri.
Merhaba. Nejat Bey'in işi çıktı. Kayra'yı ben alacağım.
Aa, Hayri sen mi geldin? Dur bekle, benim yaptığım kekleri getireyim hemen.
Tamam bekliyorum.
Sen bir çok şık giyinmişsin Hayri. Hayırdır, özel bir yere mi gidiyorsun?
Yo.
Neyse ben yardım edeyim Kayra'ya.
Suna.
Anne.
Nasıl güzelsin kızım.
Teşekkür ederim.
Evleniyormuşum.
Biliyorum. <laughs> Nejat her şeyi ayarlamış. Biz de 2 saat önce öğrendik.
Bir an bile yanımdan ayrılma olur mu?
Bir saniye bile ayrılmayacağım. Bir saniye bile. Kızlar hadi siz de hazırlanın.
<laughs> Tamam hadi.
Suna baban seninle bir şey konuşmak istiyor. Dinle onu, tamam mı? Gel. Otur böyle.
Nasılsın, biraz daha iyi misin?
İyiyim.
Şu anda hayatımda gördüğüm en güzel geline bakıyorum.
Sağ ol.
Bugün gelecek ve sen evden gideceksin diye çok korkuyordum. Ama bak şimdi çok daha garip bir durumdayız. Ben seni öyle gelinlikle kendi gözlerimle görmek istedim. Düğün fotoğraflarından bakmak istemedim. Onun için geldim. Hep çok mutlu ol kızım. Benim tek isteğim bu. Çok sevil, çok sev. Çok mutlu ol. Hoşça kal benim güzel kızım. Hoşça kal biriciğim.
Düğünüme gelmeyecek misin? Ben yanımda babam olmadan evlenmek istemiyorum.
Sen babam olmadan mı dedin?
Gel sarıl gelin kızına. Baba.
Suna.
Babam.
Canım kızım.